Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu videomuzda 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 2. Ünite Değerlendirme sorularıyla birlikteyiz. Soruları çözerken arkadaşlar ben durmayacağım. Sürekli cevapları yazıp geçeceğim. Bundan dolayı siz rahat yazmak için videomuzu durdurarak cevaplarınızı kitabınıza yazabilirsiniz. Hepinize başarılar. Hemen başlayalım. Öncelikle neler öğrendik de başlayalım. Buradaki boşlukları dolduralım. Tarihi ve kültürel değerlerimiz Ankara, Ankara Güzel Ankara ile başlamış. Tarihi kültür öğelerini müzelerde sergilenir. Kültür değişim gösterir ve diğer kültürlerden etkilenir. Üçüncü olarak da Mezopotamya ve Anadolu'ya geçtik. Medeniyetler sonraki kuşaklara büyük kültürel miraslar bırakmışlardır. Alt tarafıyla devam edelim. Gelenek ve göreneklerde zaman içinde değişime uğrar. Kültürel çeşitlilikte ise çünkü insanlık kültürü ortaktır ve birçok benzerlikte ilerlerler, gelişirler. A bölümünde doğru yanlışlar ile başlayalım. Mezopotamya uygarlıkları parayı bularak insanlık tarihine katkı yapmışlardır. Bu yanlış bir bilgidir. Lidyalılar parayı bulmuşlardır. İkinci soru. Tarihi eserleri temiz tutmak kültürel mirasa duyarlılıktır. Doğru bir bilgidir. Üçüncü soru. Nevruz ülkemizin her yerinde Mayıs ayında kutlanmaktadır. Mayıs ayında değil arkadaşlar, Mart ayında. 21 Mart Bahar Bayramı anlamında her yıl Mart ayında kutlanmaktadır. Dördüncü soru. Milli ve dini bayramlarımız toplumumuzun güçlenmesini sağlamaktır. Evet, bu da doğrudur. Beşinci soru. Kültürel unsurlar zaman içinde değişiklik gösterebilir. Bu da doğrudur. Boşluk doldurma. Birinci sorumuza başlayalım. Kültürel miras, duyarlı vatandaşlar yetiştirmek için bilinçlendirme çalışmaları yapmalıyız. Doğal varlık deyince aklıma köyümüzdeki küçük göl geliyor. Dünyada bilinen ilk anayasa Hammurabi kanunları Babiller tarafından yapılmıştır. Dördüncü soru. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması Mısırlılar ve Hititler arasında yapılmıştır. Beşinci soru. Kültürel unsurların zaman içerisinde değişiklik göstermesi kültürel canlılık olarak gösterilebilir. Evet, eşleştirme sorularıyla devam edelim.
Ülkemizin çeşitli yerlerindeki kültürel özellikler benzerlik ve farklılıklar gösteriyor. Bu bir karşılaştırmadır. Karşılaştırmaya 1 dedik. 2. İnsanların birlikte yaşamasında ortak paydalar önemli rol oynuyor. Kültürel öğedir arkadaşlar. 3. Kültürel unsurların aile büyüklerinden küçüklere aktarılması toplumumuz için çok önemlidir. Bu devamlılıktır arkadaşlar. Tarihi eserlerin birçoğu mimari yönden çok güzel eserlerdir. Estetik. 5 numara yazılı hukuk kuralları insanlığın toplumsal gelişimine katkı sağlamıştır. Bu da Mezopotamya olarak verilebilir. Test sorularıyla devam edelim. Verilen bilgiye göre tarihi eserlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenirse yanlış olur? Ülkemizde atalarımızdan kalan kale, medrese, türbe, heykel, çeşme, köprü, hamam, kervansaray ve camiler bulunmaktadır. Bakalım. Geçmiş dönemde inşa edildikleri, evet bunlar önceden inşa edildikleri için söylenebilir. İnsan emeği sonucu ortaya çıkmıştır. Evet, insanlar tarafından yapılmıştır. Günümüzde kullanımlarının yasak olduğu. Evet, bu bilgi yanlıştır. Evet, bazı tarihi eserlerimiz kullanılmak, içine girmek yasak olabilir. Koruma altına alınmış olabilir, tadilat altında olabilir. Ancak birçok camiler, medreseler, köprüler hala kullanılabilir. Bu bilgi yanlıştır. İkinci soru. Anadolu'da dünyanın en eski yerleşim yerlerinden olan Çatalhöyük yani Konya ve en eski tapınaklarından olan Göbekli Tepe Şanlıurfa'da bulunmaktadır. Bu bilgiye göre hangisine ulaşamayız diyor. Anadolu'da şehir yaşamının ilk izlerine rastlandığı, evet en eski yerleşim yeri dediği için A şıkkı olacaktır. Anadolu'da dini mimarinin ilk örneklerinden birinin bulunduğu, evet bu dini mimari eski tapınak dediği için arkadaşlar Göbekli Tepe, bu da doğrudur. Anadolu'nun en eski medeniyetlerine ev sahipliği yaptı. Evet, en eski yerleşim yeri için bu da doğrudur. Ancak Anadolu uygarlıklarının bilimsel faaliyetleri öncülük ettiğini buradan anlayamıyoruz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıdaki ifadeyi destekleyen açıklama hangisidir diye sormuş. Bakalım ifademize. Erzurum, Kahramanmaraş, Uşak ve daha birçok şehrimizde düğünlerde kına gecesi geleneğinin olması aynı kültürün birçok yerde yaşadığını göstermektedir. Bakalım şıklarımıza. Kültürlerin yurt dışında da temsil edildiği, yurt dışıyla ilgili bir bilgi yok. Her şehrin kendine özgü geleneklerinin olduğu, burada aynı özellik bahsettiği için kendine özgü özellik yok. Kültürel özelliklerin açısından uygulamaların benzerlik gösterdiği, evet bu bilgi doğrudur. Cevabımız C şıkkı.
Dördüncü soru. Parçada verilen bilgiler aşağıdaki icatlardan hangisiyle ilgilidir? Sümerlerin bu icadı sayesinde tarihi çağlar başlamış ve bilgiler kalıcı hale gelmiştir. Evet, bilgilerin kalıcı hale gelmesi demek zaten arkadaşlar cevabımızın bulunmuş olması demek. Cevabımız yazıdır. Beşinci soru. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Peri bacaları tarihi eser. Evet, peri bacaları arkadaşlar tarihi eser değildir. Doğal eserdir. Bu yanlıştır. Yine biz diğerlerine bakalım. Topkapı Sarayı tarihi eserdir. Manavgat Şelalesi doğal bir varlıktır. Pamukkale aynı şekilde doğal bir varlıktır. Ancak peri bacaları tarihi eser değildir. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı. Altıncı soru. Bu bilgide kültürel öğelerimizin hangi özelliği vurgulanmıştır? Bayramlar, düğünler, şenlikler gibi kültürel öğelerimiz toplumsal birlik ve beraberliğimize katkı sağlamaktadır. Evet, burada birlik ve beraberlik dediği için hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. A. Birleştiricilik, B. Tarihi geçmiş, C. Taklitçi olmadığı, maddi özellikleri, birlik ve beraberlik dediği için cevabımız A şıkkı, birleştirici olması işaretlenebilir. Bana defterimize cevaplamamız gereken sorular vermiş. Birinci soruya bakalım. Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin insanlığa yaptığı katkılara örnekler veriniz. Evet, bu uzun bir cevabımız oldu arkadaşlar. Babiller Hammurabi kanunlarını belirlemişlerdir. Hukuk alanında bilinen ilk önemli kanunlar olan bu kanunlar bu süreç sonrasında birçok hukuk sistemine örnek olmuştur. Asurlar tarafından su kanalları ve barajlar inşa edilmiştir. Bu kapsamda şehircilik ve tarım açısından insanlığın gelişimine önemli katkılar sağlanmıştır. Buna ek olarak edebi eserlerin yer aldığı kütüphaneler de inşa etmişlerdir. Urartular inşa ettikleri su kanalları ve barajlar ile insanlığa katkı sağlamışlardır. Çanak, çömlek ve mobilya yapımında usta olan medeniyet bu alanlarda önemli eserler vermiştir. Lidyalılar ekonomik açıdan oldukça önemli olarak madeni parayı ilk kez kullanan toplumdur. Bir ticaret yolu kurmuş ve bu sayede ticaret açısından öncü olmuşlardır. İyonlar günümüzde Latin alfabesinin gelişimine katkı sağlamışlardır. Parayı kullanmış, kentler kurmuş, şehirlerinde tiyatro, kütüphaneler inşa etmişlerdir. Sümerler tarafından icat edilen çivi yazısı insanlığa olan önemli katkılarından bir tanesi olmuştur. Yazının gelişimine önemli bir katkı sağlamıştır.
İkinci soru. Çevrenizdeki doğal varlıklar, tarihi eserler ve nesnelere örnekler veriniz. Doğal varlıklara göl, deniz, dağ, peri bacaları, şelale verilebilir. Tarihi eserler ise camiler, müzeler, kaleler, tarihi yerler verilebilir. Üçüncü soru. Ülkemizin çeşitli yerlerinde farklı kültürel özellikler görülmesinin nedenleri nelerdir? Her bölgenin yaşam şartları ve algısı farklı olduğu için kültürel özellikleri de değişim göstermektedir. Her yer kendi kültürünü geliştirmektedir. Dördüncü soru. Kültürel özelliklerin toplumun birlik ve beraberliği için önemini açıklayınız. Toplumun sosyalleşmesi ve kendi içinde yardımlaşma, paylaşma gibi nitelikleri kazanması bakımından kültür önemli rol oynar. Kültürel faaliyetler, örneğin düğün, hasat kaldırma gibi etkinlikler insanların beraber üretmeleri, paylaşmaları için kıymetlidir. Beşinci soru. Kültürel unsurların zaman içinde değişiklik göstermesinin nedenleri nelerdir? Değişimin olduğu her yerde her şeyde doğal olarak değişiklik gösterebilir. Kültür de canlı bir varlık olarak her gün zenginleşen, büyüyen bir şeydir.